Merhaba Lena.
Merhaba.
Sürprizine hazır mısın?
Evet.
Hadi gel bakalım.
Gözlerimi kapatayım mı?
Gel bakalım hadi. Kapat bakalım. Dikkat et, açabilirsin. Hadi koş bakalım.
Tamam mıdır?
Evet, bin bakalım. Kardeşini de yanına koyabilir miyiz?
Bilmiyorum. Ama şu anda koyamayız.
Şu anda koyamayız. Hadi git bakalım o zaman.
Ben daha yeni buldum bunu.
Yeni mi buldun? Hadi sür bakalım o zaman. Evet, Lena gidiyor. Evet, döndür. Döndürebilir. Dön, dön, dön de gel. Dön de gel. Ali Çınar. Ali Çınar koş ablanın peşine. Yavaş, düşmeden, düşmeden.
Biraz daha, biraz daha.
<laughs>
Abla.
Çağır ablayı gelsin. Yavaş düşersin. Yavaş, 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 yavaş. <laughs> Tamam, düştün, düştün. Hadi gelin bakalım. Oo. <laughs> Ya.
Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.